Bu eğitim filminde boşluk komutunu göreceğiz. Montaj arayüzüne geçiş yapıyorum bu sebepten dolayı. Göz atla buradaki kütüğü getiriyorum. İlk parçamı montaja getirdim. İkinci parçayı da aynı yolla hangi parçayı oyacaksam o parçayı da getiriyorum. Şimdi yapmam gereken şey çok basit. Plane'leri kullanacağım. Burada sabit düzlem yüzeyler olmadığı için. İkinci parçamın buradan top plane ile bu yüzeyi kontrolle seçiyorum. İkisini beraber ve montaj ilişkisi komutuna tıklıyorum. Bu komuta tıkladığımda gördüğünüz gibi parçanın o plane ile o yüzeyi çakışık bir şekilde, buradan kontrol edebilirsiniz, çakışık şekilde montajladım. Bir sonraki adımda tabii ki parçanın buradan front plane ile bu yüzey arasına buradan belirli bir mesafe verebilirsiniz. Örneğin doksan milimetre verelim. Onayladım. Ve gelip buradan yine right plane ile bu yüzey arasına buradan bir mesafe tanımlayabiliyorsunuz. Ben buradan değerleri değiştirdikçe otomatikman o plane ile o yüzey arasına mesafeyi otomatik veriyor program. Şimdi gelelim komut uygulamaya. Hangi parça üzerinde oyuk oluşturacaksanız o parça üstüne bir kez tıklıyorsunuz ve montajı düzenle diyorsunuz buradan. Montajı düzenle dediğiniz anda bu montajın kaydedilmediğini size söylüyor program. Siz bunu gelip istediğiniz yere kaydedin. Şu anda Edit Assembly, yani montajı düzenle kısmındasınız. İstediğiniz gibi çizim unsurları kullanabilirsiniz, unsurlar araçlarını. Buradan ekle unsurlar boşluk komutunu tıklıyorum. Ve hangi parçayı çıkaracaksam onu seçiyorum. Buradan seçme imkanım olmadığı için gelip buradan parça isimli buradaki vazoya benzer şekli seçiyorum. Buradan yüzdesel büyüme miktarını girebilirsiniz. Ama ben sıfır dedim. Yüzde sıfırlık bir büyümeyle oyu kaç? Onayladığım anda düzenlemeden çıkalım. Bileşenleri gizliyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir oyu elde edebilirsiniz.